Ee, şimdi ne yapıyoruz?
Yeni bir derse hazır mısın?
Şimdi zaman değil bence.
Bakmak ve görmek arasındaki farkı bir ajandan daha iyi kimse bilemez.
Ne diyorsun Ömer? Hiçbir şey anlamıyorum.
İzle. Etrafındaki tüm hareketleri. Gör onların neler yaptıklarını. Neslihan'ın gözüyle değil, Sedef'in gözüyle. Gördün mü?
Emin değilim.
Hiçbir zaman emin olamayız. Hızlı öğreniyorsun.
Ne sandın Tufancığım?
İşte.
Ne demek bu şimdi? Bizi bestiyere mi yönlendiriyorlar?
Evet. Temas kuracağımız her kimse. Onu görmeden konuşacağız. Büyük ihtimalle Vestiyere iletişim cihazını bırakmışlardır. Pençe, durum bildir.
Göz mesafesi takibe devam ediyorum.
Verdiğimiz ilaç etkisini göstermedi mi?
Şimdilik bir şey yok. Ama teker yavaştan gidiyor.
Ne oldu, neyin var?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Karnıma bir ağrı girdi.
İstersen ben kullanayım.
Yok, hayır. Bu şekilde devam edemeyiz zaten. Şu ileride bir yer var. Oraya girelim.
Atmacam. Nedim'in motoru arıza yaptı galiba.
Tamamdır. Biz de temas noktasına doğru ilerliyoruz.
Devam ederlerse müdahale edeyim mi?
Risk alma. Takibe devam et.
Anlaşıldı.
Demek bununla irtibat kuracaklar bizimle.
Nasıl kulaklıklar onlar öyle?
Frekans değiştirici kulaklık.
Nasıl yani? Sesimiz farklı mı çıkacak?
Evet. Güvenlik seviyesi oldukça yüksek. Karşımızdaki diplomat her kimse üst düzey biri olmalı.
Çetin Bey, hoş geldiniz.
Evet.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ee, şimdi ne yapıyoruz?
İrtibata geçmelerini bekleyeceğiz. Gergin gibisin.
İçimde garip bir his var.
Nasıl bir his?
Hani böyle olur ya sanki biri seni izliyormuş gibi.
Kameralar izliyor zaten ama merak etme, hepsini sileceğiz.
Hayır, ondan bahsetmiyorum. Böyle ummadığın bir anda istemediğin biriyle karşılaşırsın ya. Ama neyse anlatamadım, boş ver.
Ha, alışık değilsin tabii. Normaldir.